Ben mi edeyim hocam?
Edebilirsin kardeşim. Hadi et bir dua, biz bir amin diyelim kardeşim.
Siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz.
Ezana kadar. Haydi bismillah.
Peki tamam. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arşın, ruhun, melaikenin, bütün varlığın, mevcudatın Rabbi olan Allah'ım. Varlığının yanında aciziyetimle sana sığınıyorum. Bizleri affet, bizleri bağışla.
Amin. Amin.
Hakikatimizi yaşamaktan, hakkel yakin olmaktan bizi perdeleyen her ne varsa bizlerden kaldır.
Amin.
Bu ayın feyziyle, bereketiyle bizleri nurlandır. Yüzümüzü her ne yana çevirirsek çevirelim, senin veçhinden gayrını görmeyecek bir müşahedeyi, bir yakini bizlere nasip et.
Amin.
Sen muhakkak ki samimiyetle edilen duaları geri çevirmezsin.
Amin.
Allah'ım Resulullah Efendimiz'i hakkıyla değerlendirmeyi nasip et. Bizlere bu ilmi paylaşan, bu ilmi açan herkesi rahmetle andık.
Amin.
İndinde sen makbul ve kabul et.
Amin. Amin.
Cezallahu anna seyyidina Muhammeden ma huve ehlü. Amin.
Günün en iyi haberleri ve en sosyal medyayla her an yanınızdayız. Ensonhaber.com.